Herkese merhaba, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün domates turşusu yapıyorum. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Kavanozumun dibine sarımsaklı dilim dilim koydum. Domatesleri de dilimledim. Kavanozuma yerleştirdim. Aralarına havuç, aralarına sarımsak ilave ettikten sonra suyumuza geliyoruz. bir litre su. bir litre ölçüsünde veriyorum size. bir bardak sirke, üzüm sirkesi. Suyumuzu ekledik. iki buçuk yemek kaşığı kaya tuzu. bir tatlı kaşığı dolu dolu limon tuzu. Ekledik, karıştırıyoruz. iki tane kesme şeker. Onu da ekleyip karıştırıyoruz. Ben de genelde standart ölçüm budur. Hep bu şekilde yaparım. Malzemeleri eritirim suyun içinde. Sonra da kavanozlarımın üzerine boşaltırım. Size de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Gayet de güzel oluyor turşular. Ama sizin bildiğiniz başka metot varsa onu da uygulayabilirsiniz. Yani domateslerin üzerine teker teker de kaya tuzu serpebilirsiniz. Tamamen bu sizin tercihiniz. Böyle plastik bir aparatınız varsa hemen turşuların üzerine kapatabilirsiniz. Ben hazır turşu aldığım dönemlerde de böyle aparatlar çıkıyor üzerinden. Onları saklarım, atmam. Kendi yaptığım turşularda kullanırım. Kavanozlarımız kapaklarını baş aşağı getirdik. Altına peçete serdim. Baktım akıtıyor mu akıtmıyor mu. Bir gece böyle beklettim. Sonra bir ay beklettim akmadığı takdirde. Evet, turşumuz oldu. Domateslerimiz harika. Yine ben karışık turşu yapmıştım. Onu da size göstereyim. O da çok lezzetli oldu. Kütür kütür oldu. Yine aynı ölçülerde yaptım. Yani siz e, turşunuzun miktarına göre bu suyu iki katı, üç katı, dört katına çıkartabilirsiniz. Evet, bir videomun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma ücretsiz abone olur ve yanındaki zil butonunu tıklarsanız benden gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.